Aydın Akyürek, Gaziantep Güneş Gazetesi. Ya bizim engelimiz? Her konuda ahkam kesmek, açıklama yapmak, sorunları dile getirmek duyarlı olduğumuzu göstermiyor maalesef. Çözüm üretmeyen tüm söylemler bilgi kirliliğinden öteye geçmeyecektir. Engelli bir insanın yaşadıklarını anlamak için de önce empati kurmak, sonra da engel kelimesinden neler anladığımıza bakmak şarttır. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Çeşitli sebeplerle bedensel veya zihinsel engelli olarak yaşamını sürdüren, daha doğrusu sürdürmeye çalışanların günü. Senede bir veya birkaç günde gösterilen ilgi, yapılan açıklamalar bu kardeşlerimizin sosyal hayatına olumlu bir etki yapmadığı gibi bu konuda toplumsal bir bilinç oluşturulmasına da öncülük edemiyor. Her özel gün gibi 3 Aralık'ı da birkaç cümleyle geçiştirip engelli kardeşlerimizi kaderine terk ediyoruz insafsızca. Mesela kentin engellilerin yaşamına uygun hale getirilemeyişi geçmişten gelen bir öngörü engeli değil midir? Her özel günde sahte gözyaşlarıyla hatırladığımız engelli kardeşlerimizden önce sosyal yaşamdaki engellerle yüzleşmemiz gerekir. Toplu taşıma aracında elindeki telefon kadar aklı olmayan bir gencin yaşlı amca veya teyzeye yer vermemek için bakışlarını kaçırması zihinsel engel değil midir? İyilikten bahsederken kendi çıkarlarımız için başkalarının haklarına gasp etmek nedir peki? İnsanların yüzüne gülüp arkasından gıybet etmek engelsiz bir davranış mı? Başkalarının mutsuzluğu üzerine kurulan sözde mutluluklar hangi engelsiz mantalitenin ürünüdür? El kelam, bir göz haksızlıkları göremiyorsa, bir kulak feryadı duyamıyorsa, bir el uzanamıyorsa çaresize, bir ayak koşamıyorsa yardıma, bir dil söyleyemiyorsa gerçekleri, bundan daha büyük engel olur mu? 3 Aralık aslında sağlam olduğuna inanan toplumsal duyarlılıkta sınıfta kalanların günüdür. Dünya ne zaman empati kuran insanlarla çoğalmaya başlarsa, işte o vakit böyle günler kutlanmaya da gerek kalmaz. 3 Aralık kutlanacak veya anlamlı mesajlar gönderilecek bir gün değil. 3 Aralık şapkamızı önümüze koyup elimizi vicdanımıza atarak kendi engellerimizle yüzleşme günüdür. Şu da bir gerçek ki engelsiz insan yoktur. Nefis, kibir ve irademiz arasındaki kavga elbette engelleri aşmada en büyük kademedir. Ademoğlunun önündeki en büyük engel de budur. Yaşamak için yaşatmak yerine yaşatmak için yaşamayı denemeliyiz. Dünya döndükçe engeller bitmez, ancak farklılaşır. Tüm mesele kendi engelimizle yüzleşebilmek.